Kankilerim hepiniz GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar birbirinden eğlenceli iki tane map'i sizlere göstereceğiz. Bir tanesini G T A beş oynayanlar yakından çok iyi tanır. Arkadaşlar G T A beşte değişik değişik parkurlar var ya, hani yukarıdan arabalar düşüyor. Siz de yokuşu tırmanmaya çalışıyorsunuz. Cidden zorlu bir parkurdu G T A beş oynadığım için, ben biliyorum oradan. Ayşo Reis ilk defa oynayacak arkadaşlar. Çok efsane, bunun P U B G Mobile versiyonunu yapmışlar. Aşkım aşkım hoş geldin de bu ne ya?
Aşkım aşkım yeni tipim bu. Futbolculuktan sonra handbolcuya transfer oldum.
<laughs> Hayır canım, bu Amerikan futbolu kıyafeti zaten.
Asıl ya, her neyse işte ondan bir şeye transfer oldum ben.
<laughs> Ayşo Reis efsane görünümüyle birazdan parkura girecek ama arkadaşlar bu parkurları bulmak cidden kolay değil.
<laughs>
Bir like atın, bir kanala abone olun, bir de bildirimleri açın değil mi aşkım?
Aynen öyle kankiler ki evlenme yolumuzda bize destek olun.
Aynen öyle arkadaşlar. Vallahi umarım beğenirsiniz. Güzel bir haritaya benziyor. Ben girdim birazcık test ettim. Beğendiğim için zaten sizlere de gösterme zorunluluğu hissettim. Ayşo Reis'in tepkisini de çok merak ediyorum. Sizin tepkinizi de çok merak ediyorum kankiler. O yüzden şimdilik arkanıza şöyle bir yaslanın. Çerezinizi, abur cuburunuzu, yemeğinizi alın. Çok eğlenceli, keyifli bir video ile karşınızdayız. O zaman gülüm,
Videomuza geçelim.
hadi geçelim. Aşkım şu yokuşa bak. Ayşo yukarıdan düşenlere bak.
Vallahi aşkım sen beni, bana bak, Rambo gibiyim.
Oh, motora bak nasıl uçtu.
O ne lan? Ben oraya oha. <laughs> Yavrum na- nasıl yapmış lan bunu?
<laughs> Çarptı. Arkadaşlar efsane değil mi? G T A beşin birebir aynısını yapmışlar ya, adamlardaki yeteneğe bak.
<laughs> Bak sana koşuyorum.
<laughs>
<laughs> Ay.
Tank düşüyor. Tank, sen şuna bak. üç.
Ee, düştü kafama düştü.
İşte gülüm, çarpmadan yukarıya tırmanan kazanıyor. Hazır mısın?
Hazırım, ben senin arkana saklanacağım, git.
Hadi başla bakalım. La bana çarparsan da çarpacak reis. O yüzden bence sağa sola kaç.
Önce sana çarpınca ben kaçacağım.
Ece sakın zıplama bu arada, seni aşağı düşürüyor ha.
Ay <laughs> deneyeyim dedim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Araba çarptı sana bakarken.
Küçük çocuklar yapma denilen şeyi yapar ya, bir deneyeyim dedim aşağı. Hii, motor geldi gene uçtu.
Gülüm biz buraya nasıl çıkacağız? iki yüz altmış metre.
Benim şibilidom zaten çıkamıyor. Baksana yavrucak kilodan.
<laughs> Gülüm kaç tane düştü? Ne oluyor oğlum? E şu imkanı yok ki, adamlar çok zor yapmış abi.
Yanından geçti bu arada.
Aa, araba burada.
Gelme gelme.
Araba binebiliyor muyum acaba? Binmeye çalışacağım. Allah'ım inşallah biner. Allah'ım inşallah biner. Bindi. Arabayla çıkar mıyım? Aşkım ben gidiyorum.
Beni de alsana.
Ama dönüş yap arkadaşlar. Binmememiz gerekiyormuş. Bir akıllı benim ya. Araba kendi kendisine yok oldu.
Ben öndeyim şu an. Üç tane tank. Ne yapıyorsun? Gelme gelme gelme.
Allah'ım ne olursun.
Aşkım aşkım şu an çok iyiyim.
Yani olduğun yerde sabit duruyorsun ama gülüm bir sağ sol yap.
İleri çıkıyorum. Bak motor geldi. Toros nereden indi?
Böyle binsene aşkım bir onu. Allah aşkına bir bin. Ne olursun.
Bineyim. E, kayboldu.
Ha yok oldu. Keşke bindiğin zaman yok olsaydı be. Ha çarptı Ayşe.
Tank geliyor üstüme, dur. Tanka bineceğim ben, durdu.
Ulan hep bana doğru geliyor. Gelme oğlum, gelme gelme. Vallahi kafamın üstünden geçti.
<laughs> Gelme üstüme gelme.
Abi ne oluyor? Hepsi bizi var ya, şu an teğet geçti ha.
Ben çok iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Şu duran arabaya da bineceğim şimdi, gideceğim.
Gülüm ilerledikçe bu arada hızları artıyor. Farkında mısın? Daha çok geliyorlar.
Farkındayım. Dört tane tankı geçtim. Oha. Şu an ben bu ben yandım yandım.
Şimdi yandın ama. Şimdi yandın.
Motor geliyor kafa. Hii.
<laughs> Çarptı ama düşmedi ya.
Çarptı, düşmedim. Ya sen nerede kaldın ya böyle?
Ben arkandayım. Gülüm havaya bak, havaya bak, karşına bak.
Bakıyorum.
<laughs>
Bakmasaydım keşke. Şu arabanın arkasına saklanırsa.
Çarp. Allah'ım ne olursun. Allah'ım ne olursun yapma.
<laughs> Kıyamam ya.
Abi seni teğet geçen şey bana nasıl geliyor ya? O aramızdaki farka bakın şimdi şurayı izle. yetmiş metre.
Sen böyle dedin ya. Bak bak.
En sağ köşede ne yapıyorsun? <laughs> Reis niye?
Sen böyle dediğin için yanına geri geldim.
Ya aşkım öyle yapmasaydın keşke. Birimizin kazanması lazım.
Yaptım. Dedim ki oha o zaman geri gel <laughs> aynı anda başlayalım.
<laughs> Gülüm yarış yapıyoruz yani şu anda. Cezalı bu arada yemeğine.
Nasıl? Yok yok.
Bir şaka yaptım şaka.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bu sefer yemeğine olmasın arkadaşlar. Aramızda bir kere de doğru dürüst bir challenge olsun ya.
Dedin ya sen aramızda çok mesafe var. Gerçekte de var ya üzüldüm geri gel.
Yani şu tank düştü.
Oha tank tank önümde durdu. Önümde durdu. Git tank çıktı. Git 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 git.
<laughs> Allah'ım sen yardım et de şuraya tırmanayım ya. Ya şu kaç tane araba geliyor.
Yavrum ben çok zor durumdayım.
Allah geçtim.
Yandık yine yandık. Kafama geçti yanımdan.
Çok güzel çok güzel. Motor çarptım bir şey olmuyor biliyor musun? Ama tank çarptı mı?
Yavrum sen öldün. Sen öldün.
Yok.
Oy.
Değdi bana gitti.
<chuckles>
Motor. İttirdi lan beni bayağı.
Gördüm gördüm. Nasıl korktun? Azıcık geri götürdü seni.
Abi gelenlere bak. Ne oluyor kardeşim? Düşme ama. Ama harbi küfür edeceğim ya. Sinirleneceğim ya. Bu...
Ben de düştüm.
Ben en sağ köşeden gidiyorum gülüm. Gel. Gel beni takip et.
Hep senin yüzünden. Ben ne güzel gitmiştim ya.
E bitirseydim ben sana dedim.
Motor git.
Gelme oğlum.
Ben de buradan gideceğim yanından. Sen de oradan git. Şu an bir araba geliyor sana doğru.
En sağ köşeden bir şey olmaz herhalde ya. Buradan çarpsa da bir şey olmaz.
Çok fena. iki tane geliyor.
Harbiden iki tane geliyor.
Üç tane.
Allah'ım sen koru beni Allah'ım. Allah'ım sağdan sağdan gidiyorum işte. Mis gibi geçtim. Çok güzel.
Çok iyi. Ben senin önüne geçtim.
Vallahi ben bunu geçtiysem bütün her şeyi geçerim artık.
Tank geldi kafana.
Tam kafama çarptı gülüm.
Ee, gelmiyor. Ha, geliyorlar.
<laughs> Geliyor gülüm geliyor, nasıl gelmiyor?
<chuckles> Çok korkunç.
Şuraya bak, kaplumbağa gibi.
Hii, şöyle gidersem belki çarpmaz.
Harbiden lan. Sen güzel taktik buldun ha. Ben böyle gideceğim.
Ben de böyle gideceğim.
<laughs> Dının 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 dının.
Bunun, Tanklara bak ya, duruyorlar ya, ürküyorum. Kim önde şu an?
Gülüm hemen hemen aramızda üç beş metre var.
Sen nasıl havada gidiyorsun lan yavrum?
Aşkım, aşkım benim taraftan geliyor. Gelme.
Sen öldün. Öldün.
Vallahi değmedi. Aşkım gel gitti.
Ay, ay.
Gitme. Vallahi gitmedim lan. Arabaya çarptım son anda arkadaşlar.
Çok fena tank geliyor bana doğru.
Oğlum var ya. Verilmiş sadakam varmış ya benim.
Yavrum lan. Bir düşsen ne gülerim ha. Sana uzak durayım da sen düşersen ben düşmeyeyim.
Geliyorlar. Çarpma bana.
Gelme.
Allah'ını seviyorsan çarpma.
Gitme.
Allah'ım ne olursun Allah.
Gittin mi? Vallahi kusura bakma yavrum, bu sefer gelemeyeceğim.
Bana bir şeyler, benim tansiyonum çıktı ya arkadaşlar. Bu arabayla yukarıya kadar çıkılmıyor.
Ben çok iyiyim. İyi ilerliyorum şu anda. Çok zor at.
Bak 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 bak. Hepsi benim üzerime geliyor.
Oğlum bu ne? Ben buraya yaklaş.
Gülüm hadi geç lan. Vallahi şu an sadece senin geçmeni istiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi bak.
Yavrum çok zor. Öyle tanklar geliyor ki şu an tepeden. Bak bana atıyor.
Çarptı çarptı çarptı. Düştü mü? Düştü arkadaşlar.
Abi resmen bana atıyor ama.
<laughs>
Ya abi şaka gibi ya yavrum.
<laughs> Çok gülen çok ağlar.
O benim oradan geldiğimi biliyormuş gibi. Dümdüz ortadan gidiyorum lan. Gelin lan.
Bana bir şeyler oluyor. Bak tansiyonum çıktı benim arkadaşlar.
Çık önümden yavrum. Önümden, önümden çık, çok sinirliyim. Yakındım ha finişe.
Ben geçeceğim ya bu sefer. Sen nasıl benden hızlı çıktın lan yukarı?
Ben bir taktik buldum.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen çaprazlama mı gidiyorsun? Aa harbiden lan.
O zaman daha hızlı gidiyor.
Evet.
Bak durdum şu an.
Evet evet çapraz çok hızlı gidiyor.
Yana dönüp yürürsen hızlı gidiyor.
Tamam aferin lan reis.
Aşkım. Aşkım.
Çarptı mı? Ayşo ben düştüm. Ya Ayşo bu ne ya?
Tamam.
Başlarım böyle oyunun içine.
Çok iyi, çok iyi.
Ben çıkıyorum oyunu bırakıyorum ya.
Ben, ben kurtuldum, ben kurtuldum. Beni izle. Finişe varmak üzereyim. seksen metre. Gelme. Ulan gelme.
Allah aşkına bitir. Bak gına geldi bana, tansiyonum çıktı reis.
Bitirdim.
Helal olsun Ayşo reis. Arkadaşlar vallahi ben yapamadım. İlk defa bir parkuru beceremedim ya. Ne oldu bana reis?
<chuckles> Ben taktiği geç buldum.
Ama benim tansiyonum falan çıktı arkadaşlar. Gördünüz nasıl çarpıyor bana ya. Neyse kankiler, ikinci V S haritamıza geçelim. Bu sinir bozucu bir parkurdu. Şimdi de V S haritasında Ayşo Reis'le V S atacağız ama değişik bir haritaymış. Ayşo Reis dedi. Bunu da Ayşo Reis buldu. Haydi bir girelim bakalım reis.
Ben beğendim. İnşallah sen de beğenirsin. Hadi geçelim.
İnşallah. <laughs> Bu ne lan gülüm böyle?
Çok değişik. Bekle. Uçma da var.
Nasıl uçma var ya?
Hem balonla uçma var hem de zıp zıpla.
Sadece A V M ile... Aha burada Ayşo Reis. Ben niye uçamıyorum gülüm?
Uç, zıpla.
Aha zıpladı. <laughs> Bu arada tek atıyor.
Gel gel gel.
Kaskımız yeleğimiz yok, haberin olsun ha.
Nasıl?
<laughs> Kar doksan sekiz'e tek atıyor mu acaba? Bir dakika.
Atmıyor.
Nasıl atmıyor?
Atıyormuş. Ulan.
<laughs> Bu arada cezalı ha, yemeğini haberin olsun da.
Nasıl tek? Bak tek atmadı mesela.
Nasıl tek atıyor? Senin kar doksan sekizin bozdu. Lan ne oluyor? Aşağı düşeceğim sandım ha.
Nasıl?
<laughs> A V M'siyle tek attı.
A V M'm de tek atmıyor. Başlarım lan böyle.
Nasıl lan? Yumruğum tek attı anasını satayım.
<giggles> Çok iyi. Oy, hop.
<laughs> Çok yavaş uçuruyor.
Güm.
Gülüm yavaş uçtuğu için öyle uçamazsın, ben sana diyeyim. Bak sen de beni vurabilirsin böyle. Niye vurmadın? O hareketlere bak. <laughs>
<chuckles> Ama sen de kullan birazcık balon falan.
Bak kullanıyorum gülüm. Bak ama ayıp ettin. Bu arada sen on beş kilo alırsan gülüm bana yemek ısmarlayacaksın.
Hadi.
Eğer alamazsan ısmarlamayacaksın, tamam mı?
Yok yok yok, yemeği karıştırma da.
<laughs> Niye ya? Karnım acıktı Allah Allah.
Yok yok yok, başlarım her şey yemek katıyor ya. Bıktım artık, oyuna girmeye korkar oldum.
<laughs> Video çekmeye korkar oldu Ayşo Reis.
Ya ama
Ama ağlama. Bu arada yani map'i o kadar beğenmedim de arkadaşlar. Keyifli vakitler geçirebilirsiniz siz arkadaşlarınızla. Bum.
nasıl beğenmedim, ben beğendim.
Ee, ee.
E sen şimdi o yumruğun bedelini mi ödeteceksin?
Aynen öyle reis. Bana yumruk attıysan bunun bir bedeli olmalı yani ben.
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Ben sana diyeyim.
Yedin sen, gel gel yanıma kadar uç. Yumruğu yiyeceksin şimdi, gel. Gel hadi gel.
Hadi gel. Hadi. Bak bak A V M çekti. <laughs> Nereye uçuyor?
<laughs> Palayı çek ya palayı.
Ne?
Ne?
Ulan var ya pala gelecek sandım ha.
Bu vuruşun üzerine ben giderim yumruğa.
Vallahi şu an yedim yiyeceğim. Canım bir. Dur aç. Abi nasıl ya? Benden hızlı nasıl gelebiliyor? Benim elimde silah yok. Benim elimde silah yok. Nasıl bana o yumruğu atabiliyor? Başları böyle oyna ya. Ece sen nasıl attın bana o yumruğu?
Bak atayım mı bir daha?
Bak bak palam gelmiyor ki. Pala işlemiyor.
İki yumruk attım sana. Duyurulur. Vatana millete hayırlı olsun. <laughs> O yumruk atmaya çalışıyor bak.
<laughs> Ama var ya elime düşme şu.
<laughs> Bak gitsene yanımda. Bak uçacağım gideceğim ya buralardan.
Uçacaksın. Uçacaksın.
<laughs> Ben oğlum var ya oradan aşağı atlayacak gibi oluyorsun.
Ne oldu?
Ama ben hala öndeyim.
Ve ben elinde silah varken sana yumruk attım reis. Farkında mısın bilmiyorum ama. Ha geldi.
E senin elinde de vardı ya silah.
Canım bir. Niye gelmiyor yumruğa?
Gel.
Oo gelme gelme.
Gel.
Vurdum lan ama vurdum lan.
Hadi. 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 Hadi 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 hadi. <laughs>
Gel buraya. Bak yedi palayı da ölmedi.
O palayı bırak kafana zınk zınk zınk.
Vallahi arkadaşlar saçmalığın daniskası.
<laughs>
Bu okunmuş üflenmiş Ayşo ya.
Kim önde ya?
Gel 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 gel. <laughs> Nasıl vurdum lan?
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs>
Gidiyorum çünkü canım sıfır görünmüyor. <laughs> Yumruğa gelsen atardın.
Var ya. Tamamen şansa bala aldım biliyor musun?
Ya yavrum ben niye sayı alınca şansa bala oluyor da sen sayı alınca şansa bala olmuyor?
Ama hadi gel. Bu saatten sonra benimle bir tane yumruktan sayı al gülüm. Diyeceğim ki hiçbiri şansa bağlı değil.
Ee?
Cidden aldı bu kız. Helal olsun diyeceğim.
Yemin et.
Harbi diyorum.
Tamam. Sen de bomba çekme ama.
Tamam hiçbir şey çekmeyeceğim. Gel, sana sayı yok çünkü. Ha, öyle ya. Canım sanki bir de anasını zaten bir de yumruğa geliyor. Ah, ben de atarım yumruk. Ne olacak? Ne oluyor lan? <laughs>
Ben niye böyle bir hata yaparım ki?
Canım çok azdı biliyor musun bu arada? Yumruk denemeye devam etseydim belki alma ihtimalim vardı.
Bak bir yumruk atarsan dedin, hiç şansa bala dedin, demeyeceğim dedin.
Tamam tamam dedim dedim. Evet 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 bir yumruk at bana. Seni profesyonel bir oyuncu ilan edeyim. Tüm izleyicilere. Tüm izleyicilere diyeceğim ki arkadaşlar Ayşo Reis bu saatten sonra oyunu çözdü ve mükemmel bir oyuncudur kendisi.
Yemin et.
Bunun itirafını yapacağım. Aha.
Geldin. Ee koşamıyorum.
E, beni ilgilendirmez reis.
Ne oluyor? Bırak silahı, bırak silahı.
Niye silahı niye bırakıyorum? Ha? Bu saatten sonra yumruk. Oh!
Hadi başla. Başla. Sabaha kadar. Başla.
Arkadaşlar onun bir tane yumruğu nasıl bana böyle şey gibi geldi?
Başla.
Balyoz etkisiyle geldi.
Gelir. Başla. Övmeye başla. Övmeye başla hadi.
Yok gülüm tamam şimdi o şans oldu biraz orada yumruğun.
Bak, sen demedin mi şans demeyeceğim diye?
Tamam aşkım.
Ya sen var ya sözünde böyle mi duruyorsun?
Arkadaşlar Ayşo Reis tamam tamam söylüyorum söylüyorum söylüyorum. Ayşo Reis cidden oynamasını öğrendi. Bakın gördünüz efsane vurdu beni. Yorumlarda herkes ciddi, vallahi ciddi ciddi söylüyorum bunu.
Ya uf. Bu kadar yapmacık ya.
Yorumlarda herkes arkadaşlar rica ediyorum benim için Ayşo Reis e-sporcu yazsın çünkü cidden e-sporcu gibi oynuyor. Vallahi billahi. Seni tebrik ediyorum aşkım.
Dokandı mı yumruklarım? Gel.
O kadar da değil ya, bir tane daha yersem başlarım böyle oyunun içi bir de zıplayıp <laughs> yumruk atıyor. Haine bak ya.
E, ne oldu? Neyse arkadaşlar Ayşe Reis'i tebrik ettiğimize göre birazcık artık killeri alalım değil mi? Bu arada on beş sayı alamazsan gülüm benden. Yemek ısmarlayacağım.
Ismarlamayacağım.
Boom! Canı kaç?
Ama bak sen var ya, sen ne yapıyorsun ya? Ne?
O nasıl bir vuruştu lan öyle? Sana ne oldu reis bugün?
Ben çok iyi oynuyorum artık. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum ya.
Bak az önceki parkuru da geçti. Ve benim yapamadığım şeyi yaptı. Ve üstüne Ayşo Reis V S'de iyi oynuyor. Ben de on iki kill aldım hiç avans vermeden.
on üç desen ona.
<laughs> Şu an var ya, sen bu gece ne rahat yatarsın değil mi?
<laughs> Tabii ki de. Ya ben iyiyim diyorum sana. Anlamıyorsun.
Anlamıyorsun kızım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarınızla oynayın. Çok keyifli vakit geçirirsiniz. Ben ilk başta beğenmemiştim ama şu an hoşuma gitmeye başladı bir ya.
Oynadıkça güzelleşiyor değil mi? Ee, gel. Lan. <chuckles> Zınk.
Zınk. Ah be. Çok güzel bir vuruş. Yani bilerek arkadaşlar böyle şekilli şukullu vuruşlar deniyorum da. Canım az ya. İnşallah yumruk atmaz.
Canın çok şu an biliyorum.
<laughs>
Yanlışlıkla yattım orada. <chuckles>
Canım çok sıkılıyor. Haydi biraz çağır.
Bomba atmış.
Müzik son ses.
Ya yavrum git başım.
<laughs> Canım bir. Oğlum. Oh! Ya mermiyi çekmemiş arkadaşlar. Mermiyi çekmemiş.
Ağla. Hadi bakalım.
A V M'de son bir mermi arkadaşlar. Zınk. Onu da boşa kullanmadık. Hemencik şarjörümüzü değiştiriyoruz. Son üç kilim kaldı. Geliyorum o killer.
Son bir dakika. Bir dakika içinde benim bir kill almam gerekiyor.
Eğer alamazsan aşkım aşkım yemeğim geliyor.
Yok söylemeyeceğim yemek. Öyle bir şey değil bu ya.
<laughs> Tamam söyleme. Hop.
Aşkım ama.
Bu da etti.
Ya.
yirmi dokuz etti arkadaşlar.
Yakın oyna bana. Bana yakın oyna. Allah rızası için bana yakın oyna. Gel.
Tamam yakın <laughs> film geldi. Niye kızıyorsun? Ama sayılmaz ki. Ben sana ateş etmedim yakınına gelene kadar.
Ne?
Sen bana ateş ettin.
Ne? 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 on beş. Hadi. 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 Hadi.
<laughs>
Vallahi ben kendimi geliştirmişim. <chuckles> Antrenmanlar işe yaramış.
Arkadaşlar Ayşe cidden tebrik ediyoruz. İki oyunda da muazzam insanüstü bir yetenek sergiledi. Kendisini takdir etmek elde değil, etmemek elde değil pardon. Yılın oyuncusu ilan ediyorum gülüm. Bak ocağa yaklaşıyoruz, iki bin yirmi dörde yaklaşıyoruz. Girmeden yılın oyuncusu ettin la kendine.
E, bu yılın oyuncusu seçilirsem iki bin yirmi dörde az kaldı. O zaman iki bin yirmi üçün oyuncusu olmuş olacağım. Ben iki bin yirmi dördün oyuncusu olmak istiyorum.
O zaman iki gel bir lobiye gel de iki bin yirmi dörtte daha fazla çaba sarf etmen gerekecek reis.
Ben var ya bir totem yaptım. Böyle futbolcu forması, işte böyle spor dallarından gittiğimde sanki güzel oluyor.
<laughs> Değil mi? Sen bir kıyafet kombini değiştirdiğinde kendine geliyorsun. Tipe bak ya.
Harbiden bak.
Kankiler umarım videoları beğenmişsinizdir. Yani haritaları beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik oynarken. İlk mod için aynısını söyleyemeyeceğim ama ilk mod çünkü beni kanser etti.
İkinci mod da bence çok yumruk yediğin için hayatım birazcık kötü oldu ama senin için.
Doğru, bu video aslında baştan başa benim için sıkıntı oldu. Ne bir yemek kazandım, ne bir ne Ayşo Reis'i sinir edebildim. Tam tersi kendi sinir olduğumla kaldım.
Ama sevinmen lazım aşkım. Demen lazım ki benim aşkım kendini geliştirmiş, beni dinlemiş, oynuyor bu oyunu demen.
<laughs> Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Daha farklı bu tarz içerikler gelsin istiyorsanız yorumlarda kesin ola kesin belirtin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman kankiler.
Görüşürüz kankiler.